Roketsan Genel Müdürü Sayın Murat İkinci ile birlikteyiz. Murat Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. yirmi üç Nisan'da ilk iki ALTAY Türk Silahlı Kuvvetleri'ne test amaçlı teslim edilmişti.
Evet.
Tabii Altay'da Roketsan'ın çok önemli teknolojileri var. E, ALTAY tankında kullanılan Roketsan teknolojileri hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Aslında ALTAY tankının tüm zırh çözümünü Roketsan olarak biz yapıyoruz. ALTAY tankımız milli gururumuz. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, Kara Kuvvetlerimizin vurucu gücünden bir tanesi olacak. Ee, çok uzun süredir de çok emek veriliyor birçok firma tarafından. ALTAY tankının zırhı şu anda dünyada bilinen bütün aslında tanksavar füzelerine dayanıklı olacak şekilde geliştirilmiş, son derece üst teknolojileri içeren bir zırh çözümü. ALTAY tankımız inşallah bu zırhla beraber, bu zırhı bürünmüş olarak savaş alanında silahlı kuvvetlerimize çok büyük bir güç çarpanı olarak hizmet verecek. ALTAY Tankı tabii Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gücüne güç kattığı gibi bizim savunma sanayinin de yeteneklerini göstermesi açısından çok önemli bir platform. İnşallah testlerin sonucunda seri üretimle de Türk Silahlı Kuvvetleri'nde çok ciddi bir katkı yapacağını değerlendiriyoruz. Bizler Roketsan olarak e, özellikle e, balistik zırh koruma konusunda uzmanlaşmış bir şirketiz. Sadece ana muharebe tankları için değil, birçok zırhlı araçlar için, birçok aslında e, korunaklı alanlar için zırh çözümleri geliştiriliyor. E, bizim bu konuya özgü olarak geliştirmiş olduğumuz bir merkezimiz de bulunuyor. Bu merkezde özellikle balistik koruma ile ilgili balistik koruma merkezimizde çok ciddi dünyanın üst seviyelerinde yer alan zırh çözümleriyle silahlı kuvvetlerimiz başta olmak üzere ihracat odaklı olarak da çalışmalarımıza devam ediyoruz.